Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bakın burada başlı başına bir şey var. Bir liste yapmışım var ya. Eksik listesi. Yani bu ne demek? Evde birçok şey eksik demek ve biz şeye gidiyoruz. Markete gidiyoruz. Biraz uzak ama ucuz yani. Oradan başka bir yere gidemem. Bu pahalılıkta hiç olmaz. O yüzden şimdi hazırlanıp e, duş aldık falan. Hazırlanıp o markete gidip ve yüklü bir alışveriş yapacağız. Yani her şey sebze, meyve, baharat, salça, yağı, yoğurdu, peyniri falan, e, kasap rayonu, her şeyi oradan alacağım. Çünkü gerçekten indirimde ve uygun. Yani oraya gittiğimde iki yüz elli euro her şeye yetiyor. Ama normal markete gittiğimde buradakilerine <laughs> vallahi beş yüz eurodan aşağı düşmüyoruz. Gerçekten öyle. E bunda yani şey de var. E, ne diyorlar? Deterjan, bulaşık, çamaşır deterjanı falan da var. E ben onları buradan kalkıp alsam acayip bir pahalı. Hiç yani bu pahalılıkla nereye kadar hiç bilmiyorum ama işte bir şekil hayatta kalmaya savaşıyoruz. Yani daha okul alışverişi yapılacak, çocuklara çanta, defter, kitap, kalem bilmem ne, giysi, ayakkabı, kıyafet falan, en az oraya da bir beş yüz altı yüz gider, rahat gider. Çünkü her sene öyle. Hatta bu sene şimdi biraz daha pahalı ya, belki daha da fazla gider, hiç bilmiyorum. Eşim geldi, kapıyı açayım. Şunlar, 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 şunlar bizim. Arabayı yerleştirip gidiyoruz.
Bir dakika bunu
Tuttum. Nurgül çekil oradan kızım.
Geçersin.
Şarkı böyle şarkı. Tam kapalı orada.
Abi
Oo, mis gibi hava. Ha, bir şey olmuyor.
Evet, biz alışveriş yaptık, eve geldik. Ama ne alışveriş. Şimdi bakın ne aldım. Kahvaltılık takımı. Bakın şöyle renkler. Şöyle bir tane e, kavun. dokuz sent kavun. Ondan yumurta. dört adet peynir. İkisi bize, ikisi bir tane komşuma. Şöyle bir doksan dokuz, e, iki tane fasulye aldım. Baharat aldım. Kırmızı biber, nane, karbonat, tavuk baharatı.
Şu biberlerin tanesi seksen dokuz centti. Bunlar da doksan cent. Şöyle e, üç paket bundan aldım. üç paket de kırmızı kapya biber aldım. Sonra kuskus, e, bulgur, pilavlık bulgur, mercimek. Ondan sonra Enes'in sevdiği noodle'lardan beş tane e, şey çeri domates, beş paket, e, tanesi ne kadardı? elli dokuz cent. elli dokuz mu kırk dokuz mu? Havuç dokuz sente havuç alabilir mi? Şöyle jelibon aldılar çocuklar. Kekik. Ondan sonra yine bir tane daha biber kalmış burada. Evet, bunlar da biber ve havuç. Ondan sonra şöyle sohbet sosis aldım. Bunların ta, paketi beş doksan dokuz yapıyor ama ben iki doksan dokuza aldım. Ve tarihi de hiç geçmedi yani. Tarihi de daha çok var. Bakın. Şurada tarih yazıyor zaten. Pirinç, makarna, yine bir fasulye, yine bir makarna,
Peynir.
Tabasco acı sos kızım için. Şöyle lokum üç euro. Yine e, elli, elli dokuz, kırk dokuz cent tanesi. Neydi bunun adı? Karnabahar.
Karnabahar.
Evet, bir tane daha pirinç. Cips. iki doksan dokuz şöyle kocaman sarımsak. Ee, burada patlıcan kilosu bir euroydu. Ben de bu kadar aldım. En iyilerini seçmek şey, çünkü bazıları gitmiş, çünkü insanlar alıyor. Yine bir makarna. Ee, yeşil kabak kilosu yine bir doksan dokuzdu. Hmm, kuskus. Bunlar da salata. Mini gurkunda var. Böyle büyük gurkunlar da var. Bunların da kilosu bir elli idi. Çok uygun. Ee, bunun komplesi böyle iki euro. Ne kadar geliyor bunda? Bir kilo mu? Bir buçuk kilo mu ne? Öyle bir şey geliyor. Düşmesin. Burada da schnitzel var. Böyle schnitzel. Ee, bu tavuk değil de hindi schnitzel. Şurada kuzu kaburga. Evet. Kuzu kaburga var. İki, bir tane bu, bir tane daha var. iki kilo kuzu kaburga aldık. Fiyatı da on euro e, kilosuydu. İndirimdeydi yani, normalde on altı euro yapıyor. Şöyle üç kilo kıyma, dana kıyma. üç kilo kanat.
Şöyle üç kilo kanat dedim en son, bir karton but. Ondan sonra başka da et yok. O yüzden doksan sekiz euro sadece etlere verdik bugün. Bir tane kocaman karpuz aldık. Karpuzun fiyatını bilmiyorum. Brokoli tanesi yirmi sent. Evet. Tanesi yirmi senti. Ben de üç tane aldım. Küçük ama gene de güzel yani. Kızım seviyor. Şeftali. Bakın şunun güzelliğine. bir euro kilosu şeftalinin. Bakın. Çok tatlı. Yani şey olarak, görüntü olarak tatlı, tadını bilmiyorum. Sonra yine bir tane kavun. Bu başka sort ama. İki tane yağ aldım. Ee, sucuk aldım. Ve son olarak da salça aldım. Bir de üç kilo yoğurt aldım. Ömür yoğurt en güzelidir. Arkadaşlar bakın bunlar etlerin fiyatı. Şöyle, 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 şöyle ve iki yüz yirmi bir euro ödemişim her şeye. Yani bayağı bir uygun bu market. Herkese tavsiye ediyorum. Almanya'da olanlar herkes bu markete gidebilir. Çok güzel bir market.
Koskoca ağaççı Ramazan'ın damadısın. Yakışıyor mu sana oynak takımıyla iş tutmak?